Cennet diye tabir ettikleri bir yer varsa bence su altı.
Özel kıyafetlerini giyiyor, malzemelerini son kez kontrol ediyor. Her şey hazır olunca suya dalıyor.
Boş bir zamanımı değerlendirme için dalış organizasyonu vardı, ona katıldım. Sonra su altı dünyasına ait olduğumu düşündüm.
Şebnem Sarvazlar'ın işi çok zor. Bütün zorluklara rağmen işine aşık.
Önce eğitmen oldum. Sonra sanayi işini merak etmeye başladım. Çünkü alet edevat kullanmak hoşuma gidiyor. on dokuz yıldır dalış yapıyorum. beş yıldır da sanayi işin içindeyim. Ve çok keyif alıyorum.
O tam bir deniz tutkunu ve yıllarını su altında geçirdi. Şebnem Sarvazlar dünyanın sayılı kadın dalgıçları arasında tam on yedi uluslararası belgeye sahip. Türkiye'nin ise ilk kadın sanayi dalgıcı.
Yani zor bir iş, güç, kuvvet gerektiren bir iş. Bir de devamlı erkeklerle bir aradasınız. İlk önce kendinize benimsetmeniz gerekiyor.
Su altında yapamadığı iş yok Şebnem Sarvazlar'ın. Kah kaynak yapıyor, kah enkaz parçalıyor. Gövdesi delinen gemilerin imdadına da o yetişiyor. Kendi ifadesiyle kelle koltukta çalışıyor. Hem de çok yoğun bir tempoyla.
Hep kelle koltukta aslında dalışlar yapıyoruz. Bayanların yapmasını istiyorum ama çok fazla dayanamıyorlar maalesef bu tempoya. Zor bir iş çünkü gerçekten.
Şebnem Sarvazlar kalan zamanlarında dalgıçlık eğitmeni olarak görev yapıyor. Sualtı dünyasıyla tanıştırdığı yüzlerce kişi arasında kendi kızları da var.
Herkesin tatması lazım bu duyguyu. Büyük kızım zaten iki yıldız dalıcı şu an. Ufak kızım bir yıldız dalıcı.